Dört kuşaktır ticaretle uğraşan Uşaklı ailesi, Uşaklı Petrol'ü kızları Emel Uşaklı Filiz'e emanet etti. Evli ve bir çocuk annesi Emel Uşaklı Filiz'i gelin birlikte tanıyalım.
Ben Emel Uşaklı Filiz, 1987 Aydın doğumluyum. Aydınlıyım, evliyim, bir çocuk annesiyim. Endüstri mühendisliği mezunuyum. Kendi aile işletmemizde erkek kardeşim ve babamla beraber çalışıyorum. Ailem benim yıllardır, 3-4 kuşaktır diyeyim, ticaretle uğraşıyor. İstanbul'da da beyaz yakalı olarak 3 yıl çalıştım. Hep yıllarca bunun hayalini kurdum. Fakat daha sonra bana uygun olmadığına karar verdim. Galiba aile genlerimizden geliyor bu bir ticaretle uğraşma isteği. Aydın'ın o yüzden tercih sebebim oldu.
Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Bu söz Uşaklı ailesinin mottosu haline geldi. Hadi şimdi Uşaklı Petrol'ün başarı hikayesini dinleyelim.
Uşaklı Petrol'ün başarı hikayesi aslında gene aile kodlarımızda saklı. Çünkü biz babamdan, dedemden öğrendiğimiz şey her zaman çalışmak, işine sahip çıkmak. Çok meşhur bir sözü var babamın. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Yani işine her zaman sahip olacaksın. Bir de başında durmadığın iş hiçbir zaman senin değildir. Bunlar babamın kardeşime bana öğütlediği şeyler. Artık bunlar işlenmiş bizim kodlarımıza, öyle söyleyeyim. Ve bu işletmeye sahip olmaktan büyük zevk alıyoruz burada durmaktan. Haftanın 6 günü çalışıyoruz. Beyaz yakalıyken ben 5 gün çalışıyordum. Çalışma saatlerimiz çok esnek. Ona rağmen buraya her gün isteyerek, mutlu bir şekilde geliyorum. İşletmemizin başına, işimize sahip çıkıyoruz.
Petrolde kadın hakimiyetinin olmasından hem Uşaklı ailesi hem de müşteriler çok memnun.
Babam aslında hiç tasvip etmedi. Ne İstanbul'dan dönmemi ne de burada çalışmamı.
Hatta bir 5 yıl o yüzden farklı bir sektörü denedim. Fakat şu an bence o da memnun. Müşterilerimiz de çok memnun. Burada bir kadın hakimiyeti görmekten. Ben kolay adapte oldum bu işe, sektöre. Seviyorum. Yani insanlara dokunmayı, burada her gün en az biz 500 müşteri karşılıyoruz ve onlarla birebir temas ediyoruz. Dinamik bir iş yeri. Onu çok seviyorum. İnsanlarla temas halindeyiz. Yani onların mutluluğunu da mutsuzluğunu da saniyesinde gözlemleyebiliyoruz. Çıktıları almak için çok uzun beklememize gerek yok. İşin dinamikliği beni çekiyor açıkçası.
Türkiye'nin en güvenilir markalarından birinin bayiliğini yapan Uşaklı Petrol'ün hizmetleri bakın neler.
Uşaklı Petrol'de biz akaryakıt satıyoruz. Türkiye'nin en güvenilir markalarından birisinin Aydın bayiliğini yapıyoruz yıllardır. Sektörde tabii ki yıllardır var olmanın getirdiği müşterilerin tercih sebebi oluyorsunuz. Yani yıllardır var olan ve değişmeyen bir yönetim kadrosu, personellerimizin de birçoğu sabit yıllardır. Bunlar artık müşteri bağlılığını, sadakatini beraberinde getiriyor. Ürünün kalitesi de öyle, sattığın ürünün kalitesi de. Müşterilerimizle oldukça sıcak diyalog içerisindeyiz. Araç yıkama hizmetimiz mevcut. Marketimiz mahalleliden, bölgeden çok fazla müşteri çekiyor. Market satış danışmanlarımızı bile tercih sebebi. Güler yüzlü olmaları, müşterilerimizi tanımaları.
Denemekten korkmayın diyen Emel Uşaklı Filiz genç girişimcilere tavsiyelerde bulundu.
Genç girişimcilere tavsiyem öncelikle denemekten korkmayın. Yani bir sektöre girebilirsiniz, başarısız olabilirsiniz. Her zaman umut var. Geçenlerde okumuştum. Hiçbir şey için geç değil. Şu an var olan başarılı dünyadaki işte teknolojik girişimlerin sahiplerinin yaş ortalaması 45'miş. Yani 45 yaşında bile yeni bir işe başlayıp büyük bir servet edinebiliyor insanlar. Denemekten korkmamak, pes etmemek yani açıkçası. Ve istemek, yani istedikten sonra, çabaladıktan sonra o uğurda evren size istediğinizi verecektir. Ben öyle düşünüyorum. Aydın Muğla Karayolu 1. kilometre üzerinde yer alıyor benzinliğimiz. Türkiye'nin en güvenilir markalarından birisinin bayisiyiz. Tüm müşterileri bekliyoruz.